Sözel Mantık Örnek Soru beş. Bu videomuzda sözel mantık konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir kargo şirketi Gaziantep, Hatay, İzmir, Kastamonu ve Malatya şehirlerine birbirini izleyen beş günde çeşitli ağırlıklarda kargo paketleri taşımıştır. Kargo paketleri ağırlıklarına göre ağırdan hafife doğru A, B, C ve D tipindedir. Şehirlere ulaşan kargo paketleri ve ağırlıklarına ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi devam etmeyelim. Nasıl bir tablo yapmalıyız? Bir kere burada sıralı bir durum söz konusu. Birbirini izleyen beş günde çeşitli ağırlıklarda kargo paketleri taşımış. Bence burada bir sıralama olduğu için tabloyu mesela şehirler üzerinden değil de bu birbirini izleyen beş gün üzerinden kurgulayalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün diyelim. Ve buradaki şehirleri, kargo paketlerini bunlara dağıtmanın peşine düşeceğiz. Şimdi maddelere tek tek bakmaya başlayalım. Her şehre yalnızca bir gün kargo paketi taşınmıştır. Yani kaç şehrimiz var bizim? Gaziantep, Hatay, İzmir, Kastamonu, Malatya. beş tane şehrimiz var. beş şehri bu beş güne dağıtacağız. Tek tek dağıtılacak. Tamam, bunu anladık. Malatya'ya dördüncü gün kargo paketi taşınmıştır. Ne güzel çıktı. Malatya. Net olarak üzerine yerleştirdik. Yola devam. Hatay ve Kastamonu'ya taşınan kargo paketleri aynı tiptir. Şimdi burada kargo paketleri tiplerimiz ne bizim? A, B, C, D dört paket tipi var. A tipi, B tipi, C tipi, D tipi. Ağırdan hafife doğru. Bu en ağır, bu en hafif. Şimdi şu bilgiye dönelim. Hatay ve Kastamonu'ya taşınan kargo paketleri aynı tiptir. Hatay ve Kastamonu. Şuraya not alalım bunu. Şu an kullanamayız bunu. Aynı tip. Bu bilgiye döneceğiz. Bu bilgiyle bu noktada boğuşmak bize bir şey sağlamaz.
İzmir'e Hatay'dan daha hafif tipte bir kargo taşınmıştır. İzmir'e Hatay'dan daha hafif tipte bir kargo taşınmıştır. Hatay'ın ne olduğunu bilmiyoruz ki İzmir'e ne olacağını bilelim. Hatay A ise B, C, D olabilir İzmir. Hatay B ise C, D olabilir. Hatay C ise daha hafif olacağı için tek alternatif D olur. Bu bilgiyi de şu an kullanamıyoruz. Bu da beklesin. İşte bu şekilde bekleyen bilgilerin yanlarına soru işaretlerini koyup yola devam edip aşağıda net bir bilgi verip de bunları kullanılabilir hale getirme davranışı var bu soruyu hazırlayanlarda. Hep aynı karakteri ortaya koyuyorlar ve karakterleri bu. Neyse, karakterlerine çok laf söylemeyelim. B tipi kargo taşınan tek şehir İzmir'dir. Şimdi İzmir'e Hatay'dan daha hafif tipte bir kargo taşımıştık. B tipi de İzmir'e taşımışız. İzmir B tipi. Şimdi İzmir'e hangi gün taşıdık bilmiyoruz. İzmir B tipi. Şimdi burada çok önemli bir sıkıntı oldu. Şehirlere günleri ve kargoları dağıtmak daha mantıklıymış. Şu an bu noktaya geldiğimde İzmir B tipi nasıl yazacağıma karar veremedim. Burada birbirini izleyen beş güne dağıtmak daha mantıklıydı dedim. Ama bu noktada tıkandım. Buradaki bütün olayı değiştirip tekrar soruya başlıyorum. Bu tarz davranışları sınav içinde gerektiğinde ortaya koyabilmelisiniz. Şimdi bu kadar zamanı harcadık. Bu önemli bir dersti. Her zaman böyle istediğiniz şekilde gitmeyebilir. Orada yazım da artık sıkıntı yaşatmaya başladı o tablo bana. O zaman anladım ki ben şehirlere dağıtmak daha mantıklı. Başlayalım, şehirlerimizi alalım. Gaziantep, Gaziantep, Hatay, İzmir, Kastamonu, Malatya. beş günü dağıtacağız bunlara. bir, iki, üç, dört, beş gün dağıtacağız. Ve A, B, C, D kargolarını dağıtacağız. A en ağırı. Bu tarafa doğru hafifliyor. Az önce yaptığımızdan bunları zaten çıkartmıştık. Her şehre yalnızca bir gün kargo paketi taşınmıştır. Yani bu bir, iki, üç, dört, beşi bunlara tek tek vereceğiz. Gaziantep birinci gündür, yedi, dördüncü gündür, her neyse. Bunu anladık. Malatya'ya dördüncü gün kargo paketi taşınmıştır. Malatya dördüncü gün. Yazalım buraya. Net olarak yerleştirdik. Hatay ve Kastamonu'ya taşınan kargo paketleri aynı tiptir. Hatay ile Kastamonu aynı kargo.
Tamam, bu bilgi beklesin. İzmir'e Hatay'dan daha hafif tipte bir kargo taşınmıştır. Şimdi bu bilgi bekliyor. İzmir Hatay'dan daha hafif. İzmir daha hafif olacak Hatay'dan. B tipi kargo taşınan tek şehir İzmir'dir. İzmir'e B tipi taşımışız. Buraya şehirler, şey günler üste gelsin. Kargo tipleri de aşağıya gelsin. İzmir'e B tipi. İzmir'e B tipi taşıdık. İzmir'e B tipi taşıdıysak Hatay'dan daha hafif bir tar- kargo taşıyorduk İzmir'e. B Hatay'dan daha hafif olacak İzmir'e taşınan Hatay A olması lazım. Başka şansımız kalmadı. İzmir'in Hatay'dan daha hafif olabilmesi için Hatay'ın A olması gerekiyor. Hatay'a A tipi ve kaçınılmaz olarak Kastamonu'ya da A tipi taşıdık. Çünkü onlar aynı kargo paketleri taşınıyordu. Bu bilgi tamamen kullanıldı. İzmir Hatay'dan daha hafif kargo tipi taşınması sayesinde bunları anladık. B tipi kargo taşınan tek şehir İzmir'di, onu da anladık. A tipi kargolar ilk ve son gün taşınmıştır. Hmm. İlk ve son gün, yani birinci ve beşinci gün. O zaman burası ya birinci gün, burası beşinci gün ya da burası beşinci gün, burası birinci gün. İki olası durum var. Şu an altta bu şekilde yazılı dursun bu. Bunu da kullandık. Burada yazıyor altta. D tipi kargonun taşındığı günden önce diğer tipteki kargoların her birinden taşınmıştır. Şimdi D tipi öyle bir günde taşınması lazım ki D tipi kargonun taşındığı günden önce diğer tipteki kargoların her birinden taşınmıştır. D tipini hangi gün taşımamız lazım? beşinci ve birinci gün, dördüncü gün Malatya'ya gitmiştik. Dördüncü gün olması lazım ki toplam kaç çeşidimiz var bizim? Dört çeşidimiz var. Beşinci günde A tipi olduğunu veya beşinci gün A tipi olduğu kesin. O zaman birinci günde A tipi olduğu kesin buradan ama hangisinde olduğunu bilmiyoruz. Yani buradaki D tipinden önce diğer tipteki kargoların her birinden taşınabilmesi için D tipinin dördüncü gün taşınması lazım. D tipi. Ve bu sayede ne olacağını düşünelim. A ve B taşınmış olacak.
Yani burada hangi günlerimiz kaldı? İkinci, üçüncü günümüz kaldı. Başka gün kalmadı. Birinci günde A gitmişti. iki veya üçte B gidecek. Diğer günde de C gidecek. Şimdi D tipi kargonun taşındığı günden önce diğer tipteki kargoların her birinden taşınmıştır dediğine göre dördüncü gün D tipi olması gerektiği dediğimize göre Gaziantep'e kala kala C tipi kaldı. Ve bu C tipi ile B tipi ikinci günle üçüncü gün arasında git gel yapacak. Hangisi hangisi bilemeyiz. Üçüncü gün burası, ikinci gün burası. Tabloyu çıkartırken biraz can çekiştik açıkçası. Yapacak bir şey yok. Şimdi sorulara geçebiliriz. Buna göre şehirlerinden hangilerine ikinci gün kargo taşınmış olabilir? İkinci gün. Gaziantep'e ikinci gün taşınmış olabilir. Evet. Ya iki ya üç Gaziantep. İzmir. Evet. Ya iki ya ikinci gün, üçüncü gün. Kastamonu ya bir ya beş o. bir ve iki. Geçelim otuz dördüncü soruya. Kargo taşınan ilk üç şehrin sırası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kastamonu, İzmir, Gaziantep. Kastamonu birinci sırada olabiliyor mu? Olabiliyor. İkinci sırada İzmir olabiliyor mu? Olabiliyor. Gaziantep üçte olabiliyor mu? Olabiliyor. Hatay, İzmir, Gaziantep. Hatay birde olabiliyor mu? Oluyor. İzmir ikide, Gaziantep üçte olabiliyor. Kastamonu, Gaziantep, İzmir. Kastamonu birde olabiliyor. Gaziantep ikide olabiliyor. İzmir üçte olabiliyor. Hatay, Gaziantep, İzmir'de aynı şekilde. Kastamonu, Gaziantep, Hatay. Kastamonu birde olabiliyor. Gaziantep ikide olabiliyor. Hatay, Kastamonu birde ise Hatay beştedir. Kargo taşınan ilk üç şehrin sırası aşağıdakilerden hangisi olamaz? İlk üç şehir birinci, ikinci, üçüncü günde olması lazım. Hatay ile Kastamonu bir beş. Cevabımız E şıkkı, çok açık zaten. Buna göre üçüncü gün tipindeki kargolardan hangileri taşınmış olabilir? Üçüncü gün ya B tipi taşıdık ya da C tipi taşıdık üçüncü gün. Ya B ya C tipi. bir iki. Buradaki en kritik şey neydi tabloda? Şu bilgiydi. D tipi kargonun taşındığı günden önce diğer tipteki kargoların her birinden taşınmıştır. Yani D'den önce her birinden taşınması, burada D'den önce üç çeşit var. Yani en az üç gün geçmiş, üç gün olması lazım D'den önce.
D ya dörttür ya beştir. Fakat beşte ya Kastamonu ya Hatay olduğu için D'nin dört olduğunu ve bu keşif zaten diğerlerini çorap söküğü gibi çıkarttı. Önemli nokta buradaki bilgiydi. O bilgiyi çıkarttığımız için çok kolay cevaplar verebiliyoruz şu an. Gelelim, bir soru daha var galiba. otuz altı. İlk dört günde her gün bir önceki günden daha hafif bir kargo taşındığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Her gün bir önceki günden daha hafif bir kargo taşındığı biliniyorsa. En ağırımız bizim A tipiydi. İlk dört günde her gün bir önceki günden daha hafif. İlk gün zaten A ile başlıyoruz. En ağır. Olur. Sonra B ağırlık geliyor. İkinci gün o zaman kim olmak zorunda olur? İzmir. B tipi. Üçüncü gün Gaziantep olması lazım. C tipi. A, B, C, D şeklinde gidiyor. Üçüncü gün. Dördüncü günde D tipi. İlk dört günde her gün bir önceki günden daha hafif. A ağır, daha hafif, daha hafif, daha hafif. B yani ikinci gün o zaman İzmir, üçüncü gün Gaziantep çıkarttık. Gaziantep'e İzmir'den sonraki bir günde kargo taşınmıştır. Gaziantep'e İzmir'den sonraki bir günde. Evet, doğru bu. Kesin olarak yanlış arıyoruz. İzmir'e Gaziantep'ten sonraki bir günde kargo taşınmıştır. Zaten burada Gaziantep'e İzmir'den sonraki bir günde kargo taşınmıştır. İzmir'e Gaziantep'ten sonraki bir günde kargo taşınmıştır. Yani bu kadar geri zekalıca şıkkı yakaladığınızda zaten ikisinden birinin yanlış olduğu belli. Birisine B tipi, birine C tipi taşıdık zaten. Tabloyu çıkarttık, o yüzden bunu net olarak konuşabiliyoruz da. İzmir'e Gaziantep'ten sonraki bir günde kargo taşımıştır. Gaziantep C, İzmir B. Gaziantep'ten sonraki bir günde kargo taşırsak daha ağır bir kargo taşımış oluruz. Hafiflememiş olur. Kesin olarak yanlış olan B şıkkıdır. Şimdi cevap anahtarından bir bakalım. Sözel birinci bölüm. Kaçıncı sorulardı onlar, ona bakmadan aşağıya indik. Sözel, bu birinci bölüm müdür sözelde? Evet. Evet. Kaçtan başlıyor? otuz üçten otuz altıya kadar. otuz üçten otuz altıya kadar. C, E, D, B. Dönelim yukarıya.
Sözel ikideyiz hala. C, E, B, D idi. C, tamam. E, D, B idi. Bu E olması lazım, evet. D idi. En sonuncusu da B idi. Evet. Dördünü de doğru yapmışız. Tabloyu çıkartırken başta fazla zaman harcadığımızın farkındayım. Yani numara üzerinden ilerlemek sıkıntı oldu. Günlere döndük. Siz de tablo yaparken yerleştirmede sıkıntı yaşadığınızda hemen tipini değiştirin. Buralarda geçişkenliğiniz kuvvetli olması lazım. Yani olmuyor işte. Ne zorluyoruz? Geçelim diğer taraftan daha kolay belki tablo yapacağız. Bu düşüncelere açık olarak soruları çözmeliyiz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.